Benim diğer takım nerede? Queen'i nerede mesela? Geldim. Bu arada benim adam yine şey yok ortalıkta. Queen'i başından beri deploy atmadı. Son maç. Ha, Queen'i. Hiçbir şey alamamış gördüğün gibi. Info. Güzel. Evet. Total Battles iki. Win sıfır. Operatör kill yedi abi. bir dakikada yüz elli dokuz skor alabiliyor sadece. otuz yedi dakikadır oynuyor. Şuna bakalım history'e. Evet. History'e bakıyoruz. Black White yirmide yirmi. Argetlam on dörtte on dört. Sniper Wolf yirmide on beş. Bizim Queen'i birde üç. Bir de benim takıma atmış. Mesela niye benim takıma atıyorsun? Botları kendi aralarında bir takım yap o zaman. Bak benim adamım elli bire otuz dört yapmış. otuz yedi yirmi iki yapmış. yirmi üçe altı yapmışım. Bunu niye bize atıyorsun abi? Şey mesela bu. Şu üçü iyi oynayacak, takımı götürecek. Hani aralarında yardımlaşacak. Bir de genel olarak squad takım değil. Squad'ı götürecek. Genel olarak takımı da idare edecek. Kazansaydık bu adama skor gidecekti mesela. yirmi altı dakikada altı kill almış, yirmi iki kere ölmüş. Oğlum dakika başı bir kere ölmüş bu adam. Oyunun ilk beş dakikası yoktu zaten.